Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bayağı bir aradan sonra sizinle tekrar video çekeceğiz. Hmm, otomatik dondurmayı açayım. Tamam, bugün sizinle Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar. Tabi bugün P U B G ve Minecraft, Minecraft'ı sildim tabi. Bakmayın, bayağı bir sorun yaşadık. Hmm, güzel şey yapmıştım da neyse. Minecraft videosu atamayacağım maalesef. O yüzden Stumble Guys videoları atacağım ara sıra. Siz yorumlara yazarsanız Brawl Stars yüklerim, belki orada da hesabım var.
Video mu çekiyorsun?
Bakalım ilerleme geldi.
Bombardiro, crocodilo, crocodilo.
Evet, başlıyoruz. Başlamıyoruz.
Benim bom bom beni bom bim bim
Bir dakika, ne ara geçti ya? Arkadaşlar şu Elif Baran yetmiş beş demeyin. Roblox Baran seksen dört kırk iki. Evet. Arkadaşlar önce de oyun daha güzeldi. Daha çok seviyordum. Ben bu arada turnuva kasıyorum. O yüzden turnuva oynayacağız bugün. Oynayalım. Şey, tekrar dün yükledim de o yüzden eskilerden kalan karakter giyiyorum. Arkadaşlar belki ilk defa Stumble Guys oynayanlarımız vardır arada. Bu kostüm iki bin yirmi dört yılında geldi. Söyleyeyim dedim. Yüklensin. Bakıyoruz. Evet, hep böyle şey geldi. Yok. Lazer değiştiririz. Al işte ya. Ne güzel arkadaşlar, video çekeceğiz. Lazer değiştirisi geldi. Evet arkadaşlar, size bu maçtan sonra ilk önce heyecanlandım. Bu maçtan sonra şey hesabı tanıtayım dedim. Diyeceğim. Dedim. Nasıl oldu ya? Nasıl bir cümle oldu? Neyse. Ay! Az kalsın orada şey yok zannettim. Neyse. Şu üste tıklayalım. Hop. Buna çıktı. Ups. Neyse. Evrim değiştirmiyor. Evet. Şimdi size göstereyim bakalım hesabımızda altıncı olmuşuz. Çok güzel.
Ben de farkındayım kardeşim. Ne
üç yüz verdi ama. Nasıl oluyor bu ya?
Sen dışarı çık.
O bilete gidelim alalım.
Bir şeyler alırsın. Ben bu halimle nasıl çıkacağım?
Hangisiydi? Bu muydu?
Herkes beni alay edecek.
Bu muydu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Kimseyi bulamadım.
Bu.
Eve de yiyecek bir şey götüremiyorum.
Bu. Tamam. Evet, karakter. Evet, burada şimdi nadirden gösterelim. Bunlar var arkadaşlar. Böyle teker teker gösteriyorum. Böyle. Ay, bu var, bu var, bu var. Destans'tan bu duruyor. Bunda bu da niye destans değil ya? Neyse, bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var. Efsaneviden bu var. Mythic'ten de Beast, mister Beast var. Evet, renkleri bilirsiniz oynayanlar. Evet, burada bunlar var. Böyle bekleyin, şuradan size şey göstereyim. Burada da klasik kıyafetlerim var. Animasyonlar böyle. Bunlar.
Hemen burayı terk et.
Evet. Aa, aa. Son şarkı. Adımlar bunlar var. Bu var. Wow. Ben bunu Aa!
Ronaldo istersen benimle oturabilirsin.
Ben bunu kullanıyorum. Ha ha. Herkesin klasiğidir. Bir de bu var. Burada yok ya arkadaşlar. Ben de olmasını isterdim. Neyse. Ne kasalım? Ne kasalım? Ne kasalım? Bunu buna kasacağım. Okey. Evet. Tablet kayıtlı da. Arkadaşlar arada durabilirim. Çünkü milkshake içiyorum. Canım sıkılınca okuyorum. Ne yapayım?
Bu adam bir video oyunu oynuyordu ki aniden ekranda yeni bir
Oha, bu ne? İlk defa oynuyorum.
Merak edip
Arkadaşlar dediğim gibi içecek çünkü. Bunlar lazer değilse ben neyim?
Ne?
Ha? Neymiş be? Nasıl bir lazermiş? Hiçbir şey anlamadım. Daha uğraşıyorum. Neyse.
Mis milkshake. Çalkala. Tabii önceden çalkala. Çilekli sütlü içecek. Çilekli. Ay düştüm. Neyse sorun olmaz. Bu arada bunları izlerken başım dönüyor. Miyav, mam, mam. Oh. Ay bu çok zor. Endless. Block değil endless. Bekleyin. Şurayı yapayım, rahat hocam. Tuzluk gibi arkadaşlar. Hop. Don. Don. Etrafımdaki pislikleri yok ediyorum. Ay ne düşürüyorsun? Şansa. Şansa vallahi billahi şansa. Ay, muz atıyorlar ya. Ben en arkada durayım yine. Abla sen kafaya ne geçirdin öyle? Sen nasıl görüyorsun öyle? İnşallah az önce muzu bu atmamıştır. Bu arada tablet pişmiş, bacağım dondu. Neyse ya, her datayı niye veriyorum ben? What? Hadi bay bay size. İnşallah hepsi. Yes. Benim sürem mi var? Herkesin süresi aynı değil mi? Ne süresi ya? Neyse. Eymen Mira. Arkadaşlar normalde Eymen Mira çalacaktım. Neyse eski oyuncular da var. Yine geldik yine. Az önce tabii eğlenmiştik. Ne yapak? Hey bunlardan kaçmalıyız sanırım. Ana. Ben o adama denk geldim.
Ha? Doğru söyle.
Allah. Sabah. Ay tabii oldu. Dört şey çıktı. Arkadaşlar size demedim ha.
Orada sen var mısın?
Yokum. Niye? Çünkü ilk tur eğlendim. Ay hayır. Arkadaşlar şansı gördünüz mü?
Abi orada da altın bir var. Burada da altın bir var. Mor kıyafetli bir var. Hangisi sensin?
YouTube P N S evet.
Bak şöyle şöyle bir altın çocuk var.
Dur ya, YouTube P N S gelmedi.
Hoca sınıftaki zengin çocuğa kıyafet
Hmm. Boş ver.
Oha. Block Daisy Legenda. Dün yükledim.
Merhaba arkadaşlar.
Bunda şş, bir sus. Bundan on beş tane çıktı.
Sana ne?
dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada Kapat. Çünkü bu süre o kadar niyeyse ya, ben de anlamadım.
Babamın krampon alacak parası yok. Sadece çirkin değil, fakirsin de.
Arkadaşlar süre keşke iki yüz olsaydı.
Artık yeter, gidiyorum. Merhaba, ucuz kramponunuz var mı? Sadece yirmi liram var. Maalesef yirmi liraya hiçbir şeyimiz yok.
Ne güzel abim çekerdi.
Herkes benimle dalga geçiyor çünkü kramponum yok. Bir fikrim var.
Siz bana bakmayın.
Eğer herkes bu videoyu beğenir ve abone
Siz bana
Birinci sınıf izliyor.
olursa turbo altın kramponları alacak
bakın.
Tabii sus.
kadar param olur. Bay çok teşekkür ederim.
Benim
Neymiş?
Şimdiden tonlarca beğeni
tabletim.
Ne?
geldi. Al bakalım Arda.
Yani benim videom, benim arkadaşlarım.
Bunlar alevli altın kramponlar. Çok havalılar. Yeni kramponlarım ile okula gidiyorum.
Benim de, ben de YouTuber olduğum için
Hey Arda,
Tabii on üç, on
benim de videolarım var.
bunlar alevli altın krampon.
iki, on üç arkadaş var da.
Hep bunlara sahip olmak istemişimdir.
Hem senden daha
Neyse.
Bana onları ödünç verir misin?
çok var.
Belki daha çok kişi izler.
Hayır Messi, ben kötü insanlarla paylaşmam.
Ay.
Baba, bana krampon alabilir misin? Herkeste krampon var, bir tek bende yok.
At bay bay, bay bay, bay bay, bay bay.
Hayır Arda, biliyorsun paramız yok. Tüm paramı sigara ve alkole harcadım.
Bay bay.
Peki baba, okula ayakkabısız gideceğim.
on beş dakika kaldı.
Arda'ya bakın, çıplak ayakkabılarla gelmiş.
Neyse arkadaşlar, ben bu şeyden sonra bir tur daha atayım.
Benim altın kramponlarım var. Lütfen benimle dalga geçme. Babamın krampon alacak parası yok.
Ondan sonra kapatacağım. Siz de pek konuşamadık.
Sadece çirkin değil, fakirsin de.
Hemen elli abone olursam ilk yapacağım şey canlı yayın açmak olur.
Artık yeter, gidiyorum. Merhaba, ucuz kramponunuz var mı? Sadece yirmi liram var. Maalesef yirmi liraya hiçbir şeyimiz yok. Herkes benimle dalga geçiyor çünkü kramponum yok.
Evet, eğlendik.
Bir fikrim var. Eğer herkes bu videoyu beğenir ve abone olursa turbo altın kramponları alacak kadar param olur.
Evet, arkadaş kazandık.
Bay çok teşekkür ederim. Şimdiden tonlarca beğeni geldi. Al bakalım Arda. Bunlar alevli altın kramponlar.
Neyse. Moralimizi yerimize getirelim.
Çok havalılar. Yeni kramponlarım ile okula gidiyorum.
Ve milkshake yapalım.
Hey Arda, bunlar alevli altın krampon. Hep bunlara sahip olmak istemişimdir. Bana onları ödünç verir misin? Hayır Messi, ben kötü insanlarla paylaşmam. Baba, bana krampon alabilir misin? Herkeste krampon var, bir tek bende yok. Hayır Arda, biliyorsun paramız yok. Tüm paramı sigara ve alkole harcadım.
Arkadaşlar bu arada beş dakika yetmezse videoda keseceğim.
Peki baba, okula ayakkabısız gideceğim. Arda'ya bakın, çıplak ayakkabılarla gelmiş.
Yani kapatacağım.
Benim altın kramponlarım var. Lütfen benimle dalga geçme. Babamın krampon alacak parası yok. Sadece çirkin değil, fakirsin de. Artık yeter, gidiyorum. Merhaba, ucuz kramponunuz var mı? Sadece yirmi liram var. Maalesef yirmi liraya hiçbir şeyimiz yok.
Aa, İngilizce dedim, o Türkçe.
Herkes benimle dalga geçiyor çünkü kramponum yok.
İl.
Bir fikrim var. Eğer herkes bu videoyu beğenir ve abone olursa turbo altın kramponları alacak kadar param olur. Bay çok teşekkür ederim. Şimdiden tonlarca beğeni geldi. Al bakalım Arda. Bunlar alevli altın kramponlar. Çok havalılar. Yeni kramponlarım ile okula gidiyorum.
Oh.
Hey Arda, bunlar alevli altın krampon.
Arkadaşlar bu arada bu video bittikten sonra Süper ve Android'e paylaşacağım. Yani bu videoyu izliyorsanız kanala girip diğer videoyu da izleyebilirsiniz.
Çok tırsıyorum şu an. Sürede olacak diye. Hey, bu da ne? Ben niye buradan oynuyorum? Doğru, diğeri de şey yapmayı unuttum. Vay vay vay, şansımı tüküreyim. Arkadaşlar neyse ben kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Neyse bitirmeyelim. Aa, durun. Şu bileti alalım, öyle kapatalım. Bye bye.